Partinin içinde siyaset yapamayacak bir alan kalmasa da yine bu partide yeni bir alan açarım. Geçmişte kapıdan kovdular, bacadan girdim, yine gerekirse bacadan girerim. Gerisi vız gelir, tırıs gider. Bu açıklama da önemli.
Hı hı. Evet, bu da açıklama.
Demek ki aynı şey orada da var.
Bunu zaten aslında bu süre gelen, bu çok yakın seçim zamanında da hatırlayın, Afyon Belediye Başkanı o dönem adaylığında Ekrem İmamoğlu destek mitingine gitmedi.
Evet.
Mitingde Ekrem İmamoğlu resmen bir genel başkan edasıyla belediye başkanı tabiri caizse bin, o kadar insanın önünde ayar verdi ve ona ağır hakaretler etti o dönemde. Bunları unutmamamız gerekiyor. Çünkü o dönemde yine alt, az önce söylediğim gibi C H P'nin içindeki o güven krizi giderek büyümeye başladı. E, bu isimler, hatırlayalım, Kemal Kılıçdaroğlu'nun döneminde isimlerini veren isimler ve yerelde, e, yerel yönetimlerde biliyorsunuz partinin önüne geçen bir isim algısı vardır. Yani belediye başkanı eğer siyaset üstü bir ilgi, siyaset üstü bir bağ kurduysa seçmeniyle beraber yerel politikaları inşa ettiyse, evet öyle olduysa seçmen de bundan rahatsız olmaz.
Hı hı. Özlem Çerçi onlardan birisi Aydın'da.
Çünkü e, bu isimler aslında baktığınızda birçoğu e, bu yolsuzlukla anılan isimler değil. İşte e, görüyoruz günlerdir e, bilakis teşkilatın o eski e, işte yirmi üç yıldır teşkilatta olan, C H P'li olan bir isim.
Evet.
Teşkilatın nabzını çok iyi biliyorlar. Halkın içinde olanlar, az önce söylediğim gibi sahada bizzat e, dirsek çürüten isimler. Şimdi onların bu kopuşu aslında artık bir taraftan da Özgür ve Ekrem ikilisi diyorum ben onlara. Onlara güvenmediklerini mesajını aslında adeta bir manifesto şeklinde bence çok çarpan etkisi yaratarak çok artacaktır.
Hmm.
AK Parti ya da başka partiler bilemeyiz ama ben bu hareketliliğin özellikle C H P'deki bu son zamanlarda bakın miting düzenliyor şimdi e, C H P olabilir, yapabilir yine. Ama siz bir ilkesel olarak, bir ana muhalefet partisi olarak iktisadi bir politika mı ortaya koydunuz? Onu mu anlatıyorsunuz? İşte tarım politikaları mı anlatıyorsunuz? Savunma sanayi mi? Eğitim mi? Uluslararası güvenlik politikaları mı? Yani siz ne anlatıyorsunuz mitingde? Ne anlatıyor? Hırsızlıktan içeri atılmış bir belediye başkanını savunan söylemler üzerinden. Yani C H P yok. C H P'nin şimdiye kadar aldığı belediyeler yok. Ya bunlarla ilgili yapacakları çalışmalar, iki bin yirmi sekizde gidiyoruz, vizyonumuz şudur. Bizim ortaya koyacağımız, inşa edeceğimiz strateji budur. Onların hiçbirini göremiyoruz Cüneyt Bey. Şimdi biz ne görüyoruz peki? E, C H P'nin tabanında artık o hırsız, az önce söyledim, o hırsız mitingde, yani hırsızlık adeta hırsızları savunan mitinglerden ve işte absürt imza kampanyası vardı.
Meşrulaştırılıyor diyorsun.
Hatırlayın, yine sunni gündemlerle insanları böyle C H P seçmeninde bıkmış durumda. Bunun altını çizelim. Yani aslında e, partide e, özellikle C H P yönetiminde ciddi bir söylem yorgunluğu var. Yani bu söylem yorgunluğu ne? Bir şey ortaya konulamıyor. Bir ortaya atılan bir işte e, geçtiğimiz günlerde de işte on ikiden sonra da insan içine çıkamayacaksınız.
Ya tabii ki bunu arzu etmeyiz. Bak yine altını çiziyorum ben. Hiçbir siyasi partinin kim yaparsa yapsın herkesin Yüce Türk yargısı önünde adaletin aynı eşit terazide yargılanmasına yanayız ki bunu zaten hep her defasıyla getiriyoruz. Geçtiğimiz yıl en fazla hakkında soruşturma açılan belediyeler AK Parti'ydi ve buna izin verildi. Bununla ilgili işte tutuklamalar, görevden almalar gerçekleşti. Bunları neden konuşmuyorlar? Yani bu kimseye kayırmanın olmadığını,
Kaç hafta önce ben söylemiştim hatta ya, seksen küsür dedim AK Partili belediye başkanı yönelik şey var.
kayırma olmadığını söyledik ama şimdi siz bir taraftan işte C H P'nin genel merkez tarafına baktığınızda sürekli adeta bir baskı var ve İmamoğlu'nu korumaya çalışıyor ve teşkilatlar da artık her geçen gün bundan çok ciddi bir şekilde rahatsız olmaya başlamışlar.
Yani rahatsızlıkta.
Tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu an yaşadığı şey e, bence böyle sıradan bir iç çekişme olarak okunmamalı. Yani bunu e, böyle işte iki tane belediye işte hakkında oldu, bu oldu, anlaşamıyor. Böyle ki okursak yanılmış oluruz. Çünkü bu bir bence e, Cumhuriyet Halk Partisi o kurumsal çöküşünün de emareleri olarak okunmalı. Yani bu çok ciddi bir mesele ve bunun da fişeğini yakan, bu meşaleyi yakan da e, ta o Zoom toplantısıyla beraber Ekrem İmamoğlu ve işte beraber değişim ve dönüşümle başlayan isimler.
Hmm. Şeyi de mesela e, bu işte on ikide AK Parti'yi bitireceğiz şöyle böyle hani Özgür Özel iddialıydı.
Hı hı.
Tabii bu ortaya hani isim vererek vesaire çok onlara girmeyeceğim.
Hı hı.
E, sonrasında Özgür Özel'in çevrim içi yaptığı şeyde bayağı bir sinirlenmiş.
Hı hı.
Yani bu muydu benim kar?
Hı hı hı.
Aslında <clears throat> Özgür Özel'in etrafındaki danışmanlarını gerçekten Hakan Fidan çok güzel e, özetledi.
Niye sinirleniyor?
Dedi ki Özgür Bey'e dedi ya yanlış bilgi veriyorlar ya da danışmanlarını değiştirmeleri lazım. Bu Kolombiya Bogota bildirisiyle alakalı hatırlıyor musunuz?
Evet, alakalı. Tabii tabii.
Yani Özgür Özel'in çevresindekiler ya e, Özgür Bey'i çok dolduruşa getiriyorlar Nur Hanım ya da ya da
Ya bence hiç öz getirmiyorlar. Çok bilinçli ya da sizden alacağım ama Ekrem İmamoğlu'yla beraber en baştan itibaren anlaşılmış bir genel başkan, gölge genel başkan vardır ortada. Zaten konuşmalarını çoğunu hep irticalen okuyor. Hiçbir şekilde metne bağlı kalmadan dikkat ediyorsanız öngörülemez anlık çıkışlarla bir liderlik, bir liderlik vizyonu, bir liderlik iletişimine gözlemlemiyoruz.
Hı hı. Hı
Ben yine altını çiziyorum. Bakın geçtiğimiz yerel seçimlerde bir e, muhalefet partisi çok güçlü bir ivme yakaladı ve bu ivmeyle beraber yerel yönetimlerle hizmet ve eser belediyeciliğiyle C H P'li olmayan seçmene bile kapısına gidip onları ikna etme fırsatları ellerine sunuldu.
hı.
İşte ekonomi sorunlarımız var, ülkede sorunlar.
Evet. Evet.
Kimse bunu e, yadsımıyor. Bunları görmezden gelmemiz zaten yanlış. Ama ne yaptı bu akıl? İşte bir isim etrafında, Ekrem İmamoğlu etrafında toplanarak işte teşkilatları e, tabanı gerdi. E, teşkilatları dağıttı. Şimdi dağılmaya da başlayacak. Belediye başkanları kopuyor ve bence e, en önemlisi kimse bu gerçeği e, şimdiye kadar yüksek sesle getirmeye çalışamadı. Yani kimse açıkçası işte diyorlar ya topuklu Efe diye, bence çok büyük bir kimine göre tartışılır işte siyasal etik açısından ama siz işte geçtiğimiz günlerde bir toplantı var.
Hı.
Siz kadın belediye başkanınız ve işte Aydın Belediyesi gibi önemli bir belediye, siz tokalaşmıyorsunuz siz bir genel başkan olarak.
Tabii Mansur Yavaş'la tokalaşıyor, Oraya geçiyor.
Nasıl?
Evet.
Yani siz bu çok kabul hiç asla siz tartışabilirsiniz, işte sorunlarınız olur ama kamuoyuna böyle bir fotoğraf vermeniz zaten o gün onu yok saymanızdır.
Evet, evet, evet.
Bu bile bence bir istifa, o partiden ayrılma sebebidir. Yani.